Tamam sakin sakin.
Bu nereye gidiyor şu anda onu anlamadım. Bunlar nereye gidiyor?
Tamam sakin. Sakin Caner, sus orada. Sakin sus. Sus Caner. Tamam. Sus.
Cavit Bey.
Hep beraber gitmemiz lazım.
Nereye gideceğiz?
Nereye gidiyor?
Bana vurdu abi.
Bunlar, bak bunlar.
Hepimizi götürmemiz.
Ben onların şey görmek istiyorum.
Abi ben
Kimlikleri, kimlikleri görmek istiyorum önce. Bir yere giderse kimlikleri göreceğim.
E tamam kimliklerini görelim onların.
Hayır, böyle bir şey var mı ya? Silahları falan şeyde maskeli bir insanlar var.
Ya biz ne biliyoruz adamların şey olduğunu?
Nereye gideceğim? Ben nasıl biliyorum kim olduğunu?
Abiciğim belgeler değil. Biz o adamların kim olduğunu nereden biliyoruz?
Yunanistan, orası Türkiye diyor.
Tamam da nereden biliyoruz bu adamlar bir tekneden gelmiş bizi kaçırmaya çalışıyor.
Ay. Hanımefendi, ya. Bunlar gelmiş bir kaçıracaklar bir yerde ya. Bu da, bu da şey polis değil, bir şey değil bunlar ya. Mafya gibi bir şey yani.
Stratigos είμαστε.
Ne strategos ya?
Evet, Ivana'ya Yunan askerleri olduğunuzu e, ispatlayamadınız, inandıramadınız onu.
Mafya gibi bir şey yani.
Ama daha iyi oldu. Kaçırılacağını düşünüyor.
E tamam görelim komutansa biz nasıl kimlik gösteriyorsak o da göstersin.
Evet.
Ε, αν μας δείξουμε τις ταυτότητες,
Ben de alayım elime silah komutanım diyeyim.
Εγώ, εγώ.
Ben insan olarak soruyorum ya.
Evet
Ben hiç kimse gitmem böyle ya.
Να μας δείξετε την ταυτότητα.
Ay zorla mı götürecek yani?
Την αστυνομική ταυτότητά σας παρακαλώ.
Ne, ne- gitmesek ne yapacak? Öldürecek bizi.
Lebip, Metin'i bota bindirmeye çalışın.
Gelsin biz de şeyde otel.
Metin sen de itiraz et, tartışma çıksın aramızda.
Şeyde Uygar nerede?
Tamam arkadaşım tamam. Tamam.
Aa, yani hepimiz alacağız.
Ne helal
Tamam tamam tamam.
Πες το σιγά, πες το σιγά.
Abi çek şunları başımdan deli midir nedir? Ya bir şey yapmadım şuraya yürüdüm.
Tamam tamam. Oraya geçin, geçin oraya o zaman. Geçin oraya, geçin oraya.
Cavit, Ivana'nın yanına gidip güya çaktırmadan sahil güvenliğe haber verdik. Biraz e, oyalayalım bu adamları de.
Bizim sahil güvenliğe haber verdim. Birazdan gelirler. Biraz oyalayalım olur mu? Sakin ama.
Oyalayayım ne yapacağız abi?
Yükseltmeyin, yükseltmeyin.
Adam beni çekiyor abi.
Yükselmeyin, ne olur Yükselmeyin. Yükselmeyin sadece.
Tamam bu silah benim şey yüzümde tutmasın.
Πρέπει να ελέγχουμε και μετά και μετά και μετά τα, τα
Ne, ne korkma yani şeyde bir silahımı yüzümü tutuyor bre.
Arkadaşımız da giyindi. Evet. Zinet Hanım, Ivana'ya gidip hepimizi götürmek istiyorlar de.
Μεταφράσεις. Σας παρακαλώ, μεταφράσεις.
Hep, hep sizi de almak istiyormuş. Yani hep hepimizi diyor.
Nerede
Yani siz, ben diyorum ki mürettebatla kaptan kalsın. Burada sizi gönderelim Bodrum'a dedim.
Anlamıyoruz biz.
Ve bizi götürsünler Kosa dedim ama istemiyor hepsini diyor.
Ben gitmem yani.
Biz o Zodyaklara nasıl sığarız bir?
Asla gitmem.
İkincisi bu teknede zaten bozuk.
Yalnız ben onu nasıl söyleyeceğim, gitmem diye dersem bilmiyorum ki.
Ne, ne yapacağız?
Ha, zorla mı götürecek yahu?
Ya Yunanlı bunlar bilemem yani şu anda bilemem ki.
Yok, yok. Ya onlar önce kimle gösterecek?
Her polis yani bunu yapabilir.
Bana kimle gösterecek ona göre gideceğim. Ben onlara güvenmiyorum. Onlar şeyde polis olduğunu bile inanamıyorum ben.
Tamam mı? Böyle bir polis yok. Böyle bir kanun yok. Böyle bir karasuları da yok.
Sakallı yok yani.
Ya şuralar Türkiye ya.
Evet, yok tabii, hiçbiri yok Ivana, çok haklısın. Böyle bir dünya yok yani. Buralar Türkiye diyor, bak arkadaşını dinlesen.
Pesto, mi millet etsin. Mi millet etsin.
Bir sus bir, bir sus.
Mi millet etsin.
Ay ne konuşuyoruz ki?
Sakin konuşalım.
Güneşleniyorsun diye bence arkadaşım sana takıldı bu Yunan askerleri.
Tamam, herkes bir anda konuşmasın.
Ivana'nın arkadaşı beyefendi.
lütfen. Neden istiyor? Bir, bize anlatsana. Tipime beğendi yani.
Γιατί λέτε σας αρέσει το...
Ne oluyor ya?
Ya kardeşim ya. Hey, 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 hey. Tamam gel gel. Gel buraya gel, çağırdık gel.
Ya.
Tamam gel buraya. Ne oluyor ya? Gel.
Ay rezalet.
Alsana şunu adamı.
<laughs> Ivana'nın duruşa bakın.
Neden anlamıyor?
Vallahi şu anda savaşmaya hazır dişi bir kaplan gibi tırnaklarını çıkarttı Ivana.
Var ya hesaplaşacağız.
Tamam gel.
Söylesene abla, Türkçe söyle.
Ee, bir şey
Söyler misin?
Gel hadi gel.
Söyle.
Bak bak bak. Bu da çok bağırıyor. Çok bağırıyor. Ya çok bağırıyor. Gereksiz. Yani bağırmasın ama hiç kimse gitmesin tekne, tekneden. Bu kadar basit. Birisi geldi kadar. Sakin olun.
Evet, Metin de ki yapacak bir şey yok artık, ben gidiyorum de.
Ben gidiyorum.
Ne diyeceksin ya? Deli misin?
Pesto, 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 pesto.
Hayır ya. Bunlara...
Hayır, hayır.
Asla gitme. Metin ne yapacaksın?
Ben gidiyorum diyorum ama böyle olursa gitmiyorum. Söyler misin şu elini bana bir söyler misin?
Bak bir şey söyleyeceğim. Ya da ya da bak bir şey söyleyeceğim. Ya da beraber gideceğiz ya kimse gitmeyecek. Ya da beraber gidiyoruz ya kimse gitmeyecek. Böyle bir şey olamaz. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Hep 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 beraber gideceğiz, hiç kimse gitmeyecek.
Evet, bence de böyle bir şey olamaz. Ya beraber gideceğiz ya da kimse gitmeyecek diyor. Haklı.
Beyler.
Μα φοβήθηκαν οι άνθρωποι, γιατί δεν είναι αλλοδαποί καλέ. Σας παρακαλώ.
Ya niye gelmiyor bizim sahil güvenlik ya?
Oğlum bana-
Όχι, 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 όχι.
Biriniz bir şey açıklasın bari ya.
Σας παρακαλώ.
Yok yok yok. Yok yok. Bu bu başka bir şey. Ben sana söyleyeyim, böyle bir şey yok yani. Bu gerçek değil ya da bunlar şey, kaçıracak bize ya diyorum sana.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika açıklayın da ondan sonra please.
Ne, ne diyeyim?
Ay kim kalıyor burada?
Bu asker değil, bu şey değil. Bunlar yani şey komandos gibi.
Niye beni götürüyorlar şimdi?
Γιατί φεύγω μόνο εγώ και οι άλλοι μένουνε.
Με το σειρά.
Sırayla diyor.
Με το σειρά.
Sırayla diyor gideceksiniz.
E tamam Ivana'yı alsınlar.
Tapame.
Niye beni alıyorlar?
Tapame.
Böyle bu, bu tekne ne yapıyor? Metin?
O ya.
Metin'e neden tekne koymuşlar?
Merve.
Metincim.
Bir şey söyleyeceğim. Telefonla telefonla birilerini arasanıza içeride.
Metin Bey. Metin Bey.
Metin gitme, nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Girme.
Ama itiyor adam.
Ne itiyor be?
O şu senin arkandaki bayağı beni ite ite koydu buraya.
Ya bunları niye alıyorsunuz? Ya söylesene bunları niye alıyorsunuz abi?
Bu.
Burada elli tane adam varken niye Metin Bey'i alıyorsunuz?
Bir şey söyleyeceğim. Niye bir kimse telefon yok mu yanında bizim birini aramıyor ya?
Aradık, aradık. Aradık, aradık.
Sahil güvenliği demiyorum. Bir tanıdığı bir bilmem neyi.
Evet.
Ben onu söyleyeyim mi aradığımız, aradığınızı? Söylemeyeceğim işte.
Orada tekneler var arkadaşlar, birisi çağıralım gelsin yani artık
Tabii canım ya ben
Ya bu bir konuştursana bana.
ya.
Bir, bir daha gelsene. Bir gel.
Ama sus paraka, sus paraka da hiçbir şey oldu yok sus paraka. Evet merak etme Ivana, geliyorum birazdan. Hepinizi kurtarmaya. Tamam yeter bu kadar.
Metin Bey lütfen lütfen sinirlendirmesin. Sinirlendirmeyin lütfen, oturun sakin olun lütfen. Σας παρακαλώ μπορεί να πάτε στο καπετάνιο εκεί. Ελάτε εκεί, σας παρακαλώ, σας παρακαλώ.
Μη μιλάτε έτσι. Μη μιλάτε έτσι.
Abi kamera gelmiş.
Σας παρακαλώ.
Toçiti nazad.
Δεν, δεν,
Ne birini yasam ovde.
Πες το, πες το.
Ne birini yasam ovde. Gel.
Biliyordum ama! Biliyordum! Manyaklar! Biliyordum ya! Aa, bu ne yani? Man... <laughs>
Ay şapkam uçtu. Şapkam uçtu. Süperdiniz arkadaşlar, tebrik ediyorum.
Ay. İnanamıyorum, yedim yani. Ben de bile yedim yani.
Ama siz yedin ama çok başarılıydın.
Hayatımda bir kere yani.
Yani ısrarla kimlik istiyorsun ya, ısrarla yani.
Ama yani bunlar yani şey biraz bu maske olmasaydı hakikaten.
Yok diyor, gitmiyorum diyor. Kaçıracaklar bizi. Her şeyimize muhabbete kaçıracaklar bunlar bizi.
Ama hakikaten Yunan, Yunan şey şey polis oldu olsaydı.
Peki Yunancayı anladın mı?
Yok, anlamadım. Yunanca da.
Yunanca.
Ay Metin ya, Metin! Biliyor muydun?
Kaptan Cahil var ya, beni benden aldı Kaptan Cahil.
Cahil Bey!
Cahil de o ajans, kaptan kaptan değil.
Ay cahil, cahil bak.
Sen, sen de mi? Sen de mi? Sen de mi? Herkes oyuncu. Bravo arkadaşlar, tebrik ederim Yunanlılar.
Evet, evet. Oh. Bayağı yedik yani. Bomba.
Ne bağırtırıyorsunuz insanı?
Böyle bir çok şaşkın oldum. Ee, kara sulardayız. Maskeli bir adamlar silahlı tekne üstüne atlıyorlar. Bir anda kaptan, Cahil Bey kaptan bin kere geliyor, bir şey söylüyor. Tekne orta hem de bu bu kadar hızlı Zodyak'la gelmez yani. Bu da tahmin, tahmin etmek bir durum değil yani. Biz burayı anmıyoruz yani. Bir şey olduğunu hissettim ama yani bu kadar yani e, olacağını zannetmedim. Çünkü Gerçekti ama tekrar olamaz. Ben onların şey görmek Kimlikleri görmek istiyorum önce.
Abi ben gitmem öyle bir yere.
Bir yere gidersin kimlikleri göreceğim. Korktum ama yani bir anda dedim ya bana bu gerçek olamaz yani. Böyle bir polis yok, böyle bir kanun yok, böyle bir karasuları da yok. Yani kesinlikle Yunan şeyler olamazdı. Çünkü böyle bir maskeli şeyle, üniformlu, silahlı bir adamlar gelmez. Kesinlikle onu biliyorum. O anda sadece bize ya da kaçıracaklar, para isteyecekler, bir şey isteyecekler ya da şaka olacak. Şaka bu yani. Bu gerçek değil ya da bunlar şey e, kaçıracak bize ya diyorum sana. Çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda, çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda. Aramızda, aramızda, çok aramızda.